Geçelim. Şimdi Enis Berberoğlu, Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın milletvekilliklerinin sona erdirilmesi hakkındaki basın açıklamamız. Deva Partisi olarak sizin talimatınızda bir açıklama yapıldı. Şimdi efendim sabah da bir izleyenim bana sordu. Ne oluyor dedi. Bir taraftan Ayasofya tartışmaları, barolarla ilgili bir tartışmalar, bir taraftan işte bu milletvekillerinin düşürülmesi. Biz izleyenim bana dedi ki bunlar tesadüf mü? Ben de size sorayım. Bunlar tesadüf mü efendim? Ne oluyor?
Yok, hiçbiri tesadüf değil. Yani hepsi siyasi sebeplerle yapılan işler. Yani bu yapılan tamamen siyasi bir karar. Başka bir şey değil yani. Buradaki asıl problem şu anda yaşadığımız ekonomik ve sosyal sorun. Yani toplumda çok ciddi sorun var. Ekonomik sorun büyük ve büyüyor. Ciddi sosyal problemleri var Türkiye'nin. Bunları örtmenin yolu hızlı gündem oluşturmak. Yani bir ekip, ben daha önce de söyledim. Yani iş üretmekte maalesef şu andaki iktidar çok kötü ama laf üretmekte fena değil. Yani laf üretiyorlar. Ve belli bir yani medya kontrolü de olduğu için o medya kontrolüyle de gündem de oluşturabiliyorlar. Bunların hepsi ilgiyi başka tarafa çekmek. Şu ana kadar mecliste fezlekesi gelen çok sayıda milletvekili var. Bundan önceki dönemlerde de olmuştu. Şu anda bir meclis dönemi var ama daha önceki dönemlerde de hep vardı. Ve bizim çok eski bir teamül vardı. Hatta defalarca bu Bakanlar Kurulu'nda, yetkili organlarda hep konuşulmuştur, tartışılmıştır. Yani eğer bir seçilen birisi ise seçilmiş, o seçilmiş olmanın bir özelliği var. Mümkün olunca dokunmayalım gibi bir yaklaşım vardı. Bu belediye başkanları içinde vardı, milletvekilleri içinde vardı. Fakat sonradan o gelenek bozuldu. Çünkü hep düşman gösterme ihtiyacı var ya, düşman. Yani birilerini işaret edeceksiniz. Bak bu düşman, bu düşman. İlgiyi başka yere çekme çabası olarak ben bunu görüyorum açıkçası. İlgiyi başka yerlere çekmek. Şimdi ne zaman ki iç politikada sıkışsa mesela Ayasofya gündeme gelir. Şöyle bakın bir yakın tarihe. İç siyaset sıkışınca Ayasofya gündeme gelir hemen. Çünkü oraya ilgi toplanır. İşte orada işte şöyle de böyle de tabii İstanbul'un fethi, Fatih Sultan Mehmet çok önemli bizim için yani çok çok önemli konular tabii ki tarihimize, kültürümüze çok temel konular. Bu kadar toplumsal hassasiyetlerin olduğu konuyu da gündeme getirdiğinizde birden işte birkaç gün insanlar kendi gündemini unutuyor, işsizliğini unutuyor, evde ekmek olmadığını unutuyor, gidecek işi olmadığını, iş yerinin kapandığını unutuyor. Ha, evet diyorlar. İnanın bunlar suni. Ya memleketin gerçek meseleleri var. Biraz şu gerçek meselelere odaklanın. Gerçek sorunları çözmekle uğraşın.
Bir şey soracağım.
Gerçek sorunları çözmek için ortaya bir şeyler koyamayınca bu sefer bu tür gündemlerle ülkeyi meşgul etme çabası olarak görüyorum ben açıkçası.
Şimdi suni gündem ama görüşünüzü merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. Böyle yaklaşık 10-11 kadar ay önce. Kendisine Ayasofya'da ibadet için çağrılarda bulunmuştu. O da demişti ki, önce dedi yanda Sultanahmet var, orayı bir doldurun. Böyle ikide bir bana Ayasofya'yı açın demeyin, burada bir tuzak var demişti.
Evet.
Ben onu açarsam dünyadaki camilerin durumu ne olur düşündünüz mü demişti. Fakat şimdi bu yaklaşık 10-11 ay kadar önce. Fakat şimdi başka bir şey söylüyor. Sizin buradaki tutumunuz ne efendim?
Öncelikle bizim için tabii İstanbul çok çok kıymetli. Yani İstanbul dünyanın başkenti. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet. Bu bizim değerimiz, tarihimiz, atalarımız yani çok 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 kıymetli. Yani bu tartışılmaz bir konu. Toplumumuz için de öyle. Zaten onun için o kadar hassas konuları böyle gündeme getirip açıkçası kullanmak istiyorlar. Şimdi biz öncelikle bir ne yapmak istediklerini görmek istiyoruz açıkçası. Bu Ayasofya ile ilgili karar siyasi bir karar, yargı kararı değildir bakın. Siyasi bir karardır. Ve kendi topraklarımız içerisinde egemen bir ülke kendi kararını kendi verir. Kendi kararını kendi verir. Ama konunun kuşkusuz bir tarih boyutu vardır. Bir kültürel boyutu vardır. Bir uluslararası ilişkiler boyutu vardır. Yani çok boyutlu bir mesele. Ama nihayetinde bu bir siyasi karar. Kimse öyle yargıya falan devretmesin, yargıya ihale etmesin, işi, meclise de ihale etmesin kimse. Yani bu bir siyasi karar. Zamanında hani müze olması da siyasi karar. Daha sonra farklı bir şey olursa o da bir siyasi karar olacaktır. Başka bir şey değildir bu.
Yani Cumhurbaşkanı isterse açılır.
Ama tabii eskiden bu yetki Bakanlar Kurulu'ndaydı biliyorsunuz. Bakanlar Kurulu kararıyla zaten müze olarak kullanılmış. 1936 yanılmıyorsam. Şu anda Bakanlar Kurulu'nun yetkisi de Cumhurbaşkanı'nda. Yeni sisteme göre.
Kullanabilir, açabilir o. Değil mi?
Şu anda yetkisinde. Ama dediğim gibi bakın konunun çok farklı boyutları var. Yani bu uluslararası bir dünya kültür mirası eseri Ayasofya. Şimdi o boyutu var. Uluslararası ilişkiler boyutu var. Toplumumuzun hassasiyetleri var. Yani bunların hepsi dikkat edilerek bir karar alması lazım burada. Ama şu anda ellerini tutan hiçbir şey yok açıkçası. Yani istedikleri zaman istedikleri, doğrusu da belki o. Yani Türkiye'nin egemenlik alanında kendi vereceği bir karardır bu. Ama pek çok faktörü beraberce değerlendirerek. Bir de şu var tabii, unutmayalım. Aslında Ayasofya şu anda ibadete açık. Orada Hünkar Kasrı var.
Evet.
1991'den bu yana o Hünkar Kasrı'nda ezan okunuyor, namaz kılınıyor, bayram namazı kılınıyor. Birkaç sene önce imam atandı oraya Diyanet tarafından. Yani Ayasofya tamamen kapalı da birdenbire açılacak gibi hava oluşturmaya çalışıyor. O da doğru değil. Bakın yine bir dezenformasyon var burada. Yani bugün İstanbul'a gittiğinizde siz Ayasofya'da o padişahlara ayrılan bölümde Hünkar Kasrı'nda vakit namazı kılabiliyorsunuz. Ezan da okunuyor. Minarelerden ezan okunuyor. Peki niye bu gündeme geliyor bugün?
Niye?
Niye gündeme geliyor? Çünkü ülkenin asıl sorunlarını kapatmak için. İç siyaset sıkışınca hemen Ayasofya meselesi.